yirmi altı Kasım Çarşamba günü de borsada yine yatay diyebiliriz. Hala on bin yedi yüz on bir bin arasında duruyor borsa. Küçük bir yükseliş diyebiliriz. yüzde sıfır nokta elli üçlük bir yükselişle on bin dokuz yüz on dört nokta altmış beş puanda kapattık günü. Bank of America ise alım ağırlıklı işlemler yaptı. yedi yüz yirmi milyon liralık net alım oldu Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde. Şöyle bir bakalım en çok hangi hisseler alınmış. Birinci sıraya uzun bir aradan sonra yine Aselsan geçmiş. dört yüz seksen dokuz milyon liralık net alım var. Tüpraş'ta iki yüz elli yedi milyonluk net alım var. İşçi'de yüz seksen dört milyonluk net alım var. BİM'de yüz altmış üç milyonluk net alım var. Tofaş listeye girmiş, yüz on dokuz milyonluk net alım var. Gübretaş yüz on milyonluk net alım var. Türk Altın İşletmeleri e, ilgisi hiç bitmiyor Bank of America'nın, yüz altı milyonluk net alım var. Oyak Çimento yüz altı milyonluk net alım var. Ereğli Demirçelik'te doksan beş milyonluk net alım var. Vakıfbank'ta seksen yedi milyonluk net alım oldu. E, yirmi altı Kasım Çarşamba günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde. Peki şöyle de bir bakalım hangi hisseleri satmış. Ee, sanki dün aldıklarını <laughs> bugün satmış gibi. Akbank birinci sırada iki yüz altmış milyonluk net işlem farkı var. Negatif bir şekilde, yani iki yüz altmış milyonluk net satım olmuş. Destek Factoring'de iki yüz yirmi beş milyonluk net satım var. Pegasus'ta yüz otuz beş milyonluk net satım var. Turkcell'de yüz iki milyonluk, Astor Enerji'de seksen üç milyonluk, Halk Bankası'nda yetmiş sekiz milyonluk net satımlar var. Eco Green Enerji'de yetmiş yedi milyonluk, Anadolu Efes'te altmış üç milyonluk, Kiler Holding'de altmış milyonluk net satış var. Tav'da elli yedi milyonluk net satım olmuş. yirmi altı Kasım Çarşamba günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.